Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından meslek komitelerinin talepleri doğrultusunda verilen eğitimler devam ediyor. 42. Grup Uzmanlaşmış Destek Hizmetleri Komitesi talepleriyle Haziran ayı içinde iki önemli program düzenlenecek. 3 Haziran Cumartesi günü İş Sağlığı ve Güvenliği eğitimi verilecek.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde 42. Meslek Komitesi'nin düzenlediği İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitimi adı altında bir program hazırlıyoruz. Bilindiği üzere iş kazaları ve meslek hastalıkları milyonlarca çalışanın hayatını olumsuz yönde etkilemekte. Biz de iş sağlığı ve güvenliği sektörü olarak iş sağlığı ve güvenliği kültürünü ön plana çıkarmak istiyoruz. Birbirinden değerli duayen hocalarımız katılacak. Hakan Erdoğan, Bedri Tekin, Doktor Mehmet Tekelioğlu, Mehmet Aksan. 3 Haziran Cumartesi günü Antalya Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonumuzda olacak. Sabah 9'da başlayacağız. Akşam 5'e kadar tam gün, tüm gün boyunca iş sağlığı ve güvenliğini konuşacağız. Tüm OSGB'ler, tüm iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri ve adayları, işletmeler ve temsilcilikleri katılabilir.
6 Haziran Salı günü İstihdam Buluşmaları Paneli düzenlenecek.
Panelimizin ismi İstihdam Buluşmaları. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenmekte. Tüm sektörlerin ortak sorunu kalifiye personel ve buna bağlı olarak istihdam sorununu çözümüne yönelik iş arayanları, özel istihdam firmalarını ve insan kaynakları profesyonellerini bir araya getirmek amacımız. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası olarak ilk amacımız bu. Panelimize Bagev, İnkay, Peryon, Corendon Airlines ve Akdeniz Üniversitesi'nden çok değerli konuşmacılarımızı davet ettik. 6 Haziran 2023 Salı günü sabah saat 10 ile 14 arasında yapılacak. Herhangi bir ücret yok. Odamıza sicil olarak, oda sicil kaydı olan tüm üyelerimiz bu panelimizden ücretsiz olarak yararlanabilirler.